Zevk alırlar. Şeytanın vesvesesi gibi narsistlerin varlığı da insanlara huzur değil, azap getirir. Acı çekmenizi izlemek onların tatmin kaynağıdır. Bu ruhen iflas etmiş bir insanın şeytani bir zevkten haz duymasıdır. Karmaşa ve kaos yaratmak onların en güçlü silahıdır. Doğruyu yanlıştan, güvenilir olanı tehlikeden ayırt edemez hale gelmenizi isterler. Bu şeytanın insanlara vesvese vererek doğru yoldan saptırmasından farksızdır. Allah'ın açıkça lanetlediği fitne, narsistlerin hayatlarının merkezidir. Fitne, öldürmekten daha kötüdür. Bakara. Kendi kanlarına bile acımazlar. Zihinleri zehirlidir. Kalpleri katılaşmıştır. Bedenleri yıpratırlar. Anne babalarına saygısızlık yapar. Çocuklarına sevgi göstermeyi acizlik sayarlar. Allah'ın insanı en güzel şekilde yarattım buyurduğu bir varlığı bu kadar aşağılamaları onlardaki şeytani nefsin apaçık göstergesidir. Kibirleri Allah'a meydan okuyan bir tavra dönüşür. Kendilerini bir tanrı gibi görerek her şeyi kontrol edebileceklerini zannederler. Oysa Allah kibirli olanları kesin bir dille uyarır. Yer